Tüp mide ameliyatı genellikle laparoskopik bir cerrahi prosedür olarak gerçekleştirilir. Bu işlem karın bölgesinde birkaç küçük kesiden yapılan kamera ve özel cerrahi aletler kullanılarak yapılır. Bu sayede daha az invaziv bir yöntem ile mide boyutu küçültülür. Ameliyat sırasında genellikle beş küçük, küçük kesiden oluşan açıklıklar yapılarak bir kamera ve diğer cerrahi aletler karın içerisine sokulur. Daha sonra mide boyunun yaklaşık yüzde sekseni kesilerek çıkarılır ve geri kalan kısım bir tüp şekline getirilir. Tüp mide ameliyatı genellikle bir ila iki saat sürer ve hastanede birkaç gün yatırılması gerekebilir. Ameliyat sonrası iyileşme süreci kişinin sağlık durumuna ve ameliyat sonrası uygulanan diyet ve egzersiz programına bağlı olarak değişebilir. Ameliyat sonrası sıvı diyeti ile başlanır ve yavaş yavaş katı gıdalara geçilir. Ameliyat sonrası beslenme ve diyet hastanın ameliyat öncesi kilosuna, yaşına, cinsiyetine ve sağlık durumuna göre özelleştirilir.